Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir Roblox parkur videosuyla karşınızdayız. Evet, bugün yine aynı oyun ama başka bir versiyonda oynayacağız. Başka bir kopyası. Şimdi bir tane anlatmadığım geçenki işte videoda şey demiştim. Videonun sonunda falan. Neydir o? Göstereyim bazı tutorialler falan filan demiştim. Şimdi onları göstereceğim. Kendim anlatacağım bu arada buna. Tutorial tarzı bir şey değil ya aslında. Şimdi oyunda işte o bahsettiğim şeyler neler, onları anlatacağım. Şimdi oyunda bu kısma tıkladığınızda böyle yani üstünde gir diye yazıyor. Tıkladığınızda böyle bir tane şeyler çıkıyor. Ki orijinal oyunda böyle değil şimdi. Daha farklı da. Ben bunun bir tane modlu halini buldum Roblox'ta. Ondan video çekiyorum. Neyse, bunu göstereceğim. İşte bunların hepsinin nasıl çalıştığını göstereceğim. Onlarla alakalı bir tane tutorial videosu işte. Şimdi hangisinden başlayalım bilmiyorum. En baştan başlayacağım. Ha bakın, bu oyunda olmayan bir şey şimdi. Ben şöyle anlatayım. Ben hepsini sıra sıra başlayalım. Ama böyle orijinal oyunda olmayanları anlatmayalım. Bu ikisi oyunda yok şimdi, orijinal oyunda. Ha, bu var da bunun sonunda orijinal hali var. Yani sonunda MK2 yazmıyor. Wings de yok. Hookshot var. Hookshot. Şimdi normalde elinizde bir tane glove aldığınızda sağ elinizde gözükür, değil mi? Mesela Audion Glove. Mesela bu sağ elinizde gözükür. Ama geçenki güncellemeyle artık sağ elinize de gelen bir tane eşya eklemişler. Bu da Hookshot. Ki büyük ihtimal PC'de oynuyorsunuz. Bu sizde bunu siz şey diye çalıştırabilirsiniz. Sol klikle çalıştırabilirsiniz. Bunu sol klikle çalıştırabiliyorsunuz yani PC'de. Mesela bunun gibi arkadaşlar böyle toplar olur ya, böyle mesela birkaç binanın arasında böyle. Mesela birkaç değil de bir iki tane. Onun hemen bir tane ip varsa ve ortasında bir tane şöyle yuvarlak varsa onun oluşturduğu bir tane daire oluyor böyle beyaz. O dairenin içinde gelip eğer mouse buton 1'e basarsanız aynı böyle oluyor. Şimdi bu da böyle bir şey. Hatta bir kere daha göstereyim. Evet, böyle. Aynen. Sonra başka bir şey daha göstereyim. Yani ikinciye geçelim. Thrust Capacitor. İnşallah doğru okuyorum. <laughs> Neyse. Bunu boş verin. Şimdi bu sizin sağ ayağınızda gözükecek böyle. Sağ ayağınızda gözüken bir şey. Ki bu kısacası işte double jump yapıyor.
Ama bu şöyle, havadayken ne kadar enerji toplarsanız o kadar çok daha yükseğe çıkıyor. Ay çıkıyor. Double jump'tayken. Yani double jump'ı daha havada yani ne kadar enerji toplarsanız double jump'ta o kadar güçlü olur. Ama bu arada çok fazla bekletince double jump'ta biraz hasar gelebiliyor. Yani şöyle bakın. Gördünüz? Çok fazla bekletince ne öyle oluyor. Neyse, sıradakine geçelim. Railgun bu da oyunda yok. Wingsuit ha. Dangerous <laughs> açıklama söyle. Şimdi ben niye acaba her defasında spawn'a gidiyorum? Size bu büyük ihtimalle X ile çalışan bir şey şimdi. Ama ben şu arkadaki eşyaları yani arkamızdaki bu ne la? Mr. Beast. Neyse. Arkamızdaki eşyaları işte sırt çantası gibi şeyleri kullanırken ben R butonunu aldım işte o sırtımızdaki şeyleri kullanma butonunu. Normalde size büyük ihtimal X'tir. Ama bence R alın ya. R daha kolay. Böyle elinizi X'e uzatırken biraz uzun sürüyor. Biraz yorucu oluyor bir de. Şimdi bu havadayken uçmanızı sağlıyor. Aynı şu şekilde. Ama mesela bunu daha güçlü yapabiliyorsunuz. Aynı şöyle ben mesela göstereyim size. Ha şimdi beni izleyin. Ha dur lan. Beni izleyin şimdi. Dur be. Ha. O şimdi nasıl oluyor beni izleyin. Dur lan. Mesela böyle çok hızlı giderken havada buna basarsanız böyle şey oluyor. Çok hızlı uçuyor. Gördünüz işte. Neyse bunları boş verin şimdi. İkinci Quantum Drop yok. Knee Pad de yok. Magrope var. Magrope'u şimdi şöyle. Az önce bir tane size şey göstermiştim ya sağ elinizde kullanılan. Şimdi. Hoş şöyle bir şey. Bu sefer ama sol el. İşte az önceki şu sağ eldeki kullandığımız şey vardı ya, onun sol el hali işte. Ama bu sefer E ile kullanılıyor. Sol klik bir değil. Neyse sıradaki. Bunlar çok. Pedkit diye bir şey var da Pedkit yine oyunda yok. Yani orijinal oyunda. Knee Pads az önceki şey işte. Bunun MK2, MK1 versiyonu yani. Adrenalin Belt he bak bu. Az önceki şu demiştim ya bunun MKX hali orijinal oyunda var. Şimdi ki bu yine arka eşya sayılır. O yüzden R'ye basınca ben çalıştırabiliyorum, kullanabiliyorum. Adrenalin böyle kısaca R'ye bastığınızda sizin böyle bir tane şey iğne yapıştırıyor. Yani iğne sokuyor kendinize.
Sonra böyle sizin işte daha hızlı koşmanızı falan filan sağlıyor. Hem şu wall climb boost'ları falan da bayağı güçlendiriyor yani. Bayağı iyi bir şey yani. Wingsuit değil de bunu kullanmanızı öneririm. Çünkü Wingsuit ile bunu aynı anda kullanamıyorsunuz. Öyle bir sorunumuz var. Paraglider şimdi. Yine aynı şey. Az önceki Wingsuit vardı ya. Onun paraşüt hali gibi bir şey. Mesela nasıl göstereyim ben size? Bunları al şimdi. Lan paraglider. Ha, şimdi bunlar var ya. Yine spawn'a girelim şimdi. Evet. Yine aynı şey. Ya dur ya, ben şu ayarı bir açayım. Vallahi. Hold to wall run. Ha. Ki bu arada hold to wall run böyle Grappler Dash'te falan böyle dash'inizi hızlandırmak için bayağı işe yarıyor. Şimdi göstereyim size. Dur lan, olmadı. Yine Wingsuit gibi ya. Ama paraşüt hali. Aynı böyle bakın. Ya bu arada bu altta combo barınız oluyor ya. O combo barınızı yeniden başlattırmak zorunda kalıyor bu. Aa, herhalde onu kaldırmışlar. Neyse. Boş ver. Bloxy Cola. Bloxy Cola bu arada orijinal oyunda 90 seviye 90 seviyede açılıyor ve ben şu an oyunda 86 seviyeyim. Yani bayağı bir az kaldı da level atması çok zor ya. Şimdi Bloxy Cola kısaca V'ye bastığınızda çok hızlı bir şekilde canınızı dolduruyor ki bunda Pepsi şeklinde gözüküyor burada. Ama orijinal oyunda yani normalde size şöyle gözükmesi gerekiyor. Bakın. Oyunun Bloxy Cola şeklinde normal. Magrail var. Magrope gibi ismi. Neyse. Dur, spawn'a geri dönelim. Ya bu arada size ufak bir ipucu vereyim. Eğildiğinizde canınız daha hızlı doluyor. Evet. Magrail'de miydik? Evet. Şimdi bu şöyle bir şey kısaca. Hatta bunu anlatırken bir tane Adrenaline Belt kullanayım ya. Hatta ikinci versiyonu olan. Şimdi duvarı hemen böyle sağınıza veya solunuza alıp yapışıyorsunuz. Sonra eğer E'ye bastığınızda böyle bir şey yapıyor işte. Uzaklaşıyor duvardan. Yani duvarın yanına gelip böyle dash atmanızı falan filan sağlıyor. Göstereyim yine tekrar. Bak ben bu şekilde ki bu arada böyle dash yapmak için işte E'ye basmanız gerekiyor. Hatta size ufak bir şey daha göstereyim. Bu Magrail'i kullanırken çok işinize yarayacak şimdi. Şimdi eğer dash'ten hemen sonra space'e basarsanız böyle uçuyor. Aynı böyle. Öyle doğru.
Ki bu arada bayağı işe yarar. Kullanmanızı öneririm yani bu tekniği. Başka bunda bir de Valorant'ın ortasında durma özelliği sağlıyor ama bunu sadece soldan Valorant yaparken kullanabiliyorsunuz. Böyle bir sorunlu var. Dur lan, acaba sağdan da yapılıyor mu? Evet, galiba sadece soldan yapılıyor. Dur be. Tekrar deneyeyim. He, bu arada az önce gösterdiğim harekete Mach Dash deniliyor. Lan yapamadım. Yok lan, ben yapamıyorum herhalde. Bu özelliği unutmuşum. Yok lan, yok, büyük ihtimalle bu şeyde yok işte, modda. Neyse, boş ver. Ha bu arada bunları göstermediğim bir şey daha var. Onu da göstereyim. Dur bir, nasıldı o? He, galiba sola doğru yapılan wallrun'da işte duvarı solunuza alıp yapılan wallrun'da böyle dümdüz gidiyor. Yani neredeyse dümdüz bu arada. Hemen dümdüz değil de neredeyse. Neyse, sıradaki Zipline Kit. Zipline Kit de bayağı boş şimdi. Ki bu arada bu... Lan bu ne? <laughs> Ana. Bir sürü şey açılmış lan. Neyse. Bu ne ya? Blue Glove. Bir sürü şey açılmış. L Glove. Overlord. Robot Arm. Başka şeyler var mı? Bu bak, bu hoşuma gitti. Neyse, boş var onlar şimdi. Zaman değil. Lan benim sağ elim yok. He. Ne? Ana bu ne la? Immortal mı? Bunlar skinlerim işte. Neyse, biz nerede kalmıştık aga? Şimdi Zipline Kit'e. Zipline işte klasik zipline oluşuyor. Ki zipline'i bilmiyorsanız şöyle bir şey. Şöyle bir şey işte göstereyim. Olmuyor lan. Ha. Ha. Lan oğlum harbi yapamıyorum ben. Neyse. Heh, buraya bir tane oluşturdum. Devam edelim. Kız zipline az önce bu oyun mesela. Lan ben yapamıyorum. Ha bak böyleymiş ya. Sol sağa basıyorsunuz. Heh. Şimdi İlk önce oluşturmak için R'ye basıyorsunuz. Dur, oradakini kaldırayım ben. İlk önce oluşturmak için R'ye basıyorsunuz ki ziplini koyuyorsunuz. Sonra uzak bir yere gidiyorsunuz.
Sonra orada da soul clay oluşturuyorsunuz. Ve alın size zipline'iniz. Ki zipline böyle uzaktan uzağa geçmenize de işe yarıyor. Ki zaten geçenki tutorial videosunu anlattım bunu. Aynı bakın böyle. Benim yaptığım bu. Şimdi alalım bunu hemen. He. Zipline git. Grappler. Şimdi. Grappler orijinal oyunda var bu arada. Orijinal oyunda bu arada bayağı kullanışlı. Grappler en kullanışlı şeylerden biri de lan benim Grappler ne oldu? Ha şurada. Az kalmış ev bitmesine. Böyle şimdi kanca atıyor kısaca. Ama şöyle bir özellikleri de var. Bayağı güçlü bu. Şimdi lan az önce mikrofona yumruk attım ya. Tırnağım landı. Lan ben nasıl gittim az önce? Şimdi Grappler'ı da işi anlatayım ben de işte. Ben niye her saniye bu şey şimdi diyorum ya. Bak az önce de şey oldu ha. Şey oldu. Az önce şey dedim. İşte yani düz şey. Düz şey dedim işte. Lan var ya. <laughs> Düz şey deyince de aklıma şey geldi. Ulan benim bir tane arkadaşım başka okula gidiyoruz. Adı Düz Ali'ymiş. Bak bu arada düz kelimesi de var isminde. Neyse. Ana anlatan YouTuber'lar gibi oldum şu an. Neyse size Grappler'ı da anlatayım. Şimdi kancayı eğer duvara attıktan sonra Space'e basarsanız hani böyle gidiyor. Uçuyor yani. Kısaca. Dur lan. Kayıt bitti. Aa yok. Korktum bir an. Kancayı duvara attıktan, yani duvara ulaştıktan sonra kancayı hemen Space'e basarsanız böyle uçuyor. Ha şimdi eğer çok iyi anlatamadıysam, başka videolardan bakabilirsiniz. Grappler'ı da nasıl atılır diye. Ki bu arada onlar çok iyi anlatamıyor da. Ben de iyi anlatamam aslında. Şimdi Power Grip Gauntlet var. Orijinal oyunda da var bu. Ama bayağı level istiyor Power Grip Gauntlet orijinal oyunda. Şimdi bu kısaca sadece sizin canınızı arttırıyor. Öyle bir özelliği var. Bu arada ben hala Adrenalin Belt'i kullanıyorum. Neyse sevdim bu arada. Şimdi canınızı arttırıyor kadar işte. Başka hiçbir işe yaramıyor. Ya bu arada bir şey diyeyim. Böyle bazen nasıl anlatsam ki şimdi?
Bazen böyle mesela a ne ya? Mesela dur bir şimdi çıkartayım şimdi onu. Mesela dur bir. Hatta Adrenalin Belt'i de çıkartayım ben. Şimdi. Mesela böyle yaptığınızda falan yapamıyorsunuz ya, mesela çok uzaktan atlayıp wall climb boost yapmaya çalıştığınızda yapamıyorsunuz ya. Bu mesela ona yardımcı oluyor. Mesela aynı şöyle göstereyim. Ama biraz çok uzaktan yapmanız gerekiyor bunda da. Ama bunda da mesela çok uzaktan yapmanız gerekiyor. Yoksa yine ölme riskiniz var. Spyglass ve radyo göstermeyeceğim şimdi. Şimdi zaten onları biliyorsunuz. Kısaca anlatayım ki bunlar bu arada gear değil yani. Herhangi bir yardımda bulunmuyor. Spyglass kısaca Z'ye bastığınızda bir tane şey oluşturuyor. Başka hiçbir işe yaramıyor. Radyo ise böyle radyoyu kullandığınızda ise şurada bir tane kısım gösteriyor. Oradan herhangi bir şarkı ID'si girdiğinizde böyle şey yapabiliyor. Şarkı çalabiliyor. Şimdi bu video özel size bir tane şey yapacağım. Şimdi free run yapacağım. Belki beğenirsiniz. Şimdi ben eşyalarımı kullanayım hemen. Giyeyim yani. Başka şu. Başka bir şey var mı? Var mı bakayım. Dış görünüşüme bakayım. Dur bir. Yok galiba. Dur biraz daha kontrol edelim. Evet. Neyse devam. Evet. Şimdi spawn'a geri dönelim. Evet. Free run'ımız başlamıştır ve yearless değil, deathless değil. Hani ölüm yok. Dur lan, çok kötü başlangıç yaptım. Neyse. Bu arada belki bir tane böyle free run videosu çekebilirim. İsterseniz. He bu arada bir şey diyeyim. Şu havadaki taklalar var ya. Havada attığım taklalar. Onlar orada bir tane Game Pass. Ve bu oyundaki Game Pass'leri almanıza gerek yok. Yani bu oyunda yani Game Pass'leri almanıza gerek yok. Size otomatik olarak Game Pass'leri almış. Ya bu arada şu adrenalin belt'in şu içindeki şey var ya. İçindeki kırmızı şey. O bitene kadar kullanabiliyorsunuz. Eğer o bitene kadar kullanırsanız ölüyorsunuz. Kısacası böyle.
Oğlum var ya, ben çok hızlı gidiyorum. Çok çok kötü gidiyorum. Bu arada bir şey diyeyim. Belki freelance videosu çekebilirim. Hatta bir şey diyeyim. Benim geçenlerde çektiğim video 12 izlenmiş. Yani biraz gururlandım açıkçası. Biraz gururlandım yani. Nedense ben nasıl bu kadar büyük bir şey yapabilirim diye. Sonra işte bir tane daha video çekeyim dedim. Bu sefer oyundaki gear'ları anlatayım diye. Hatta bir şey diyeyim, bundan büyük ihtimalle hemen biraz sonra da yeni bir tane video çekerim. Ama o başka video ile alakalıdır. İşte. Neyse, free run bu kadar olsun. Biraz kısa sürdü ama neyse. Anlatacak bir şey de kalmadı yani benim için. Neyse hadi görüşürüz, bay bay.